Savunma Bakanlarımızın ve istihbarat başkanlarının katıldığı toplantı üçlü formatta gerçekleştirilmişti.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu 2 aydan sonra İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan'ı tekrar Ankara'da ağırladı. İkili ve heyetler arası görüşmenin ardından iki mevkidaş kameralar karşısına geçti. Çavuşoğlu, Ulusal Kanal'ın Suriye için yapılacak Dışişleri Bakanları toplantısına İran'ın katılıp katılmayacağı yönündeki sorusunu yanıtladı.
Buse Gençtürk Böke, Ulusal Kanal. Daha önce Türkiye, Rusya, Suriye Savunma Bakanları toplantısı düzenlenmişti. Sonraki adım olaraksa Dışişleri Bakanları toplantısının düzenleneceği de açıklanmıştı. Basında bu toplantıya İran'ın da katılacağı yönünde haberler çıktı. İran'ın dahil olması da planlanıyor mu? Bir görüşme takvimi oluşturuldu mu? Toplantının ne zaman olması tahmin ediliyor?
Biz Türkiye olarak İran'ın katılmasının hiçbir mahsuru yok dedik. Amaç bellidir. Dolayısıyla hangi ülke katılmak ve katkı sağlamak isterse biz buna evet deriz. Zaten Astana formatında şu anda Suriye için ayakta kalan tek mekanizma da Astana formatı aslında. Dolayısıyla Ruslara da İran'ın katılmasında bir mahsur yok dedik.
Çavuşoğlu, 4'lü formattaki Dışişleri Bakanları toplantısı öncesinde ise Dışişleri Bakan Yardımcılarının katılımıyla teknik bir toplantı yapılacağını da duyurdu.
Dışişleri Bakanları toplantısı için çalışmalar devam ediyor. Ve bunu da dörtlü bir şekilde yapmayı planlıyoruz. Ve Ruslardan bu Dışişleri Bakanları, olası Dışişleri Bakanları toplantısının hazırlığı için teknik düzeyde bir toplantı yapma teklifi geldi gelecek hafta için. Bakan yardımcımızı da Moskova'ya göndereceğiz. Ve bu toplantıya İran tarafı da katılacak.
İran Dışişleri Bakanı da sadece 4'lü formatta değil, Kafkasya gündeminde de mutabık kalındığını söyledi.
Ben de bir cümle eklemek isterim. Biz İran İslam Cumhuriyeti'nde Ankara ve Şam'ın doğal seviyeye dönmesine çok güçlü bir şekilde destekliyoruz ve şuna inanıyoruz ki Suriye ve Türkiye Batı Asya'daki önemli iki ülkesidir. Daha önceki görüşmede vardığımız anlaşma sonucunda İran İslam Cumhuriyeti Tahran, Moskova, Ankara, Şam arasındaki dörtlü formatta hazır olduğunu beyan ediyor. Bugün de aynı şekilde üçlü format İran İslam Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti ve Azerbaycan Cumhuriyeti ile ilgili de yine görüştük ve aynı bakış açısına vardık. Aynı şekilde 3+3 Kafkasya konusunda da yine ortak gündemimizdedir.
İkili görüşmede İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin Türkiye ziyareti için hazırlıkların yapıldığı da kaydedildi. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre Reisi'nin ziyareti için tarih planlaması yapılıyor.
İran Cumhurbaşkanı Sayın Reisi'nin Türkiye'ye planladığı Ziyaret ertelenmişti. O ziyaretin tekrar gerçekleştirilmesi için bugün birlikte neler yapabileceğimizi konuştuk.
Sayın Erdoğan'ın Tahran'a yaptığı ziyaret iki ülke ilişkilerinde gerçekten çok önemli bir noktayı oluşturuyor ve Sayın Doktor Reisi'nin yakın zamanda Ankara'ya yapacağı ziyarette iki ülke ilişkilerinin yeni aşamasını başlatacaktır.
İki mevkidaş açıklamalarında işbirliği vurgusu da yaptı. Terörle ortak mücadelenin önemi işaret edildi.
Özellikle bu nükleer anlaşma konusunda bu anlaşmanın bir an önce imzalanmasında fayda görüyoruz Türkiye olarak. Yaklaşık 2 ay Türkiye'ye gelen doğalgazda bir azalma olmuştu. Şimdi tekrar normale döndü ve bundan memnuniyet duyuyoruz. Enerji konusunda işbirliğimizi daha da geliştirmek istiyoruz. Terörle mücadele, terör ortak problemimiz. Terörle mücadelede daha gayretli olmamız gerekiyor.
İki ülke arasında üst düzey güvenlik işbirliği terörizmle mücadele konusunda mevcuttur. Türkiye'nin güvenliğini İran'ın güvenliği olarak biliyoruz.
Ankara'nın gündem maddelerinden birisi ise Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı'nın PKK ziyaretiydi. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre Dışişleri Bakanlığı'na çağrılan ABD Büyükelçisi'ne gerekli uyarılar iletildi.
The importance of this relationship. The Palestinian Authority, the People's Republic of China, the Republic of Korea, Serbia, Ukraine, the United Kingdom.
ABD sözcüsünün ABD askerleriyle görüşüldüğü yönündeki açıklaması sorulan diplomatik kaynaklar görüşüp görüşmemesinden bağımsız olarak ABD'nin bu terör örgütüne yönelik desteği devam ediyor dedi.